Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, nahmeduhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. <clears throat> Aziz ve muhterem değerli kardeşlerim, İslami hakikatler ve yaşanılan devrin bilinmesi. Devrimizde dünyaya bakış, eşya ve hadiseleri değerlendirme tamamen değişmiştir. Günümüzde mantık ve akliyecilik daha bir ağır basmaktadır. Küfür, ilhat, fen ve felsefe adıyla konuşmaktadır. Bunun karşısında Müslüman aynı teknikle mukabelede bulunmak zorundadır. Bu da kendi devrinin kültürünü bilmekle ve dininin temel gerçeklerini de idrak etmekle yakından alakalıdır. Zaten bir bakıma gerçek ilmi irfan da budur. Zaten ilmi irfan da müminin ayrılmaz birer vasfıdır. Bilindiği gibi Cenab-ı Hak insanı bir kafa, bir kalpten, bir ruh, bir bedenden yaratmıştır. Binaenaleyh kafa ilimle, kalp iman, ahlak ve feyizle dolacak, ikisi beraber kanatlanan kuş gibi hareket ettiği an gerçek netice elde edilecektir. Devrini bilmeyen insan karanlık bir dehlizde yaşıyor demektir. Böyle bir insanın sair insanlara din, iman adına bir şeyler anlatmaya çalışması ise beyhudedir.
Zira zaman ve hadiselerin çarkları onu bugün olmazsa yarın dermansız ve tesirsiz hale getirecektir. Onun için Müslüman günün ilim ve kültür seviyesine uygun ve denk bir paralellik içinde anlatılması gerekenleri anlatmalı ve başkalarına intikal ettireceği meseleleri de bu şekilde intikal ettirmelidir. Şunu katiyetle ifade edebilirim ki, günümüzde arz ettiğimiz bu noktayı tutabilen bir mübelli ve mürşit, ahirette aktap ve velileri aşarak nebilerin arkasında yer alabilecektir. Evet, bu vazife o kadar mukaddes ve mübecceldir. Bu noktayı yakalamak da o kadar zor ve zor olduğu kadar da lüzumludur. Değerli kardeşlerim, evet, devrini bilmeyen insan yer altında yaşayanlardan farksızdır. Halbuki tebliğ adamı fezalarda seyahat etme zorundadır. O kafasıyla yıldızlar arasında dolaşırken kalp ve letaifiyle cennetlerin temaşasında olmalıdır. Aklı onu elinden tutup Pastörle beraber laboratuvarlara götürmeli. Einstein'la varlığın derinliklerinde dolaştırmalı ve tabii ruhuyla da o hep Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem arkasında el pençe divan durmalı ve günde birkaç defa onun insibağından geçmelidir. Bana göre işte hakiki mürşit de budur. Bakın, Nebiler serverine sallallahu aleyhi ve sellem o kendi devriyle nasıl hesaplaşı, hesaplaşılacaksa öyle hesaplaşmış ve onun içinde tebliğ ettiği her şey muhataplarında makes bulmuştur. Zaten Cenab-ı Hak'tan gelen hiçbir emir kainatta cereyan eden hadiselere ters değildir. Yeter ki insan varlığın hikmet ve ruhunu kavrayabilsin. Kavrayabilsin ve tebliğini ona göre ayarlasın. Sahabe de Allah Resulü'nden aldığı dersle yaptığı tebliğini yine hep günün şartlarını ve muhatapların durumunu dikkate alarak yapmıştı. Bundan dolayı da çok kısa zamanda dünyayı dize getirecek kadar güçlü, hikmetli bir seviyeye yükselmişlerdi.
Daha sonra gelen ve Allah Resulüne varis olabilen bütün büyükler, değişik çığırlar, açıcılar da hep aynı şekilde davranmışlardı. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi rahmetullahi aleyh tebliğ gergefini hep devrin idrak ve kültürüyle örgüleye gelenlerdendirler. Bundan dolayı da tesirleri günümüze kadar devam etmiştir. Fakat ne yazıktır ki iş bize düşünce kötü bir miras yedi gibi ilme sırtımızı dönmüş, gerçek Müslüman olmanın adab erkanını alt üst etmiş ve cehlimize, cehaletimize kurban gitmişizdir. <clears throat> İrşad tebliğde Kur'an gönül ilişkisi. Tebliğ insanının gönlü Kur'an'a göre ayarlanmalıdır. Kur'an bu hususu ifade ederken şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun ev elgâ sem'a ve huve şehîd. Bu Kur'an, kalbi ona açık olanlar ve gözünü Kur'an'a dikip ona kulak verenler için bir öğüttür. Evet, Kur'an bir nasihat, bir hatırlatma, bir zikir ve bir uyarıcıdır. Ne var ki Kur'an'ın bu yönlerinden istifade edebilmek için gönüllerin ona karşı açık olması şarttır. Gönlün açık olabilmesi için de her insanın gözünü Kur'an'a dikmesi, kulağını Kur'an'a vermesi gerekir. İşte bu bütünüyle Kur'an'a yönelmek demektir ki başka türlü de istenen ölçüde Kur'an'dan istifade edilmesi imkansızdır. Çünkü tavrını bu istikamette ayarlayamayan bir insanın bakışı, Kur'an'ın o ışıl ışıl yanan mucizevi yönünü katiyen göremez. Göremeyince de onun nazarında Allah kelamıyla herhangi bir beşer kelamı arasında fark kalmaz. Ve artık düşünce seviyesi bu derekeye düşmüş bir insanın Kur'an adına yapacağı hiçbir şey yoktur. Olamaz da. Onun içindir ki zâlikel kitâb lâ raybe fîh, şu kitapta şüphe yoktur denildikten sonra hüden lil müttakîn, o Allah'tan korkanlara hidayettir buyurulur.
Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bunda şüphe yok. Fakat o Kur'an'dan ancak müttakiler istenen ölçüde istifade edebilirler. Müttaki, şeriat-ı fıtriyeyi en iyi bilen insandır. Laubali insanın müttaki olamayacağı gibi onun Kur'an'dan istifadesi de düşünülemez. Zira onun kalbi artık ölmüştür. Bir ayet, bir tip insanların, bu tip insanların Allah Resulüne karşı tavırlarını şöyle özetler. Yanzurune ileyke nazaral mağşiyyi aleyhi minel mevt feevlâ lehum. Onlar sana üzerine ölüm çökmüş insanların baygınlığı içinde bakarlar. Korkuları başlarına gelsin. Bakışı bu olan insan, Kur'an'dan ve onun tebliğcisi olan Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem ne anlayabilir ki? Hiçbir şey. Halbuki kalbini Kur'an'a göre akort eden bir insan, kainatın nabzı gibi atıp duran hadiseleri kendi kalbinin atışları içinde duyar. Neden? Zira kainat ile kendi arasında bir birlik kurmuştur da ondan. Evet, hadiselerin nabzını elinde tutamayan insanların irşat adına fazla bir şey yapacakları da söylenemez. Aslında bu biraz da Kur'an'a bir bütün olarak bakabilme keyfiyetiyle alakalıdır. Aynı meseleye bir başka zaviyeden yaklaşacak olursak, afaki ve enfüsi ayetleri Kur'an ayetlerine tatbik edip ondan bir tertip yapma, tebliğcinin hiçbir zaman müstahni kalamayacağı bir ön şarttır. O tebliğinde bu sahada başarılı olduğu nispette başarılıdır. Aksi halde gerisi hem kendisi hem de muhatapları için bir vakit israfıdır. Evet, tebliğ adamı bütünüyle İslam'ı sıfatlarla muttasıf olmalı ve hep farklılığı ve faikiyetiyle oturup kalkmalıdır. <clears throat> Değerli kardeşlerim, afaki ve enfüsi ayetleri tahlile tabi tutup terkip yapabilmek, oradan nezaket, nezahet, şefkat, disiplin gibi temelde bir mümini tam anlamıyla kamil mümin yapan tüm sıfatlar tebliğ insanının lazımı, gayrı, mufarık, ondan ayrılmayan vasıfları olmalıdır.
Bir başka ifadeyle arz edecek olursak, aslında her kafirin her sıfatı kafir olmadığı gibi her müminin her sıfatı da mümin değildir. Ve belki de kafirlerin bugün dünya çapında o değişik alanlardaki başarılarının altında da onların müminlere ait sıfatlarla muttasıf olmaları yatmaktadır. Ve tabii ki bizim mağlubiyetimizin altında da kafir sıfatlarıyla kirlenmiş olmamız. Halbuki her mümin, müminliğe ait hemen her sıfata fevkalade önem vermelidir. Hele tebliğ insanları bunları temsil etmede sıradan müminlerin birkaç kadem daha önünde bulunmalıdırlar. Mesela mümin nezaket insanıdır. Nezahat insanı şefkat abidesidir. O bunlarla kainatı bir merhamet beşiği, bir kardeşlik eşiği halinde görür ve görmelidir de. Onun hayatı bütünüyle disiplindir. Dolayısıyla onun her anı nurlu ve aydınlık geçer. O vakit israfını en korkunç bir kayıp olarak değerlendirir. Müslümanın kahvehane hayatı, lüzumsuz boş işlerle meşguliyeti olamaz. Çünkü Resulullah'ın aleyhisselam hayatında öyle bir mekana uğradığı söz konusu değildir. Hanesinin dışında Müslümanın mekan anlayışı mescitler, mabetler ve ilim, irfan ve eğitim yuvalarıdır. O bilgi ve irfan yüklüdür. Gelişigüzel yapılan hareketlerden çok uzaktır. Sorumsuz tavır ve davranışlardan çok uzaktır. Müslüman daima bir plan ve programın adamıdır. Sebep ve neticeler arasındaki münasebetlere vakıf ve eşyanın ruhuna da alabildiğine nafizdir. Yukarıda beyan ettiğimiz gibi günümüzün Batı dünyası Müslümanlara ait bu sıfatları aldıklarından dolayı bugün hep zirvelerde dolaşmaktadırlar. Halbuki İslam alemi bütünüyle onlara ait kötü sıfatların hamalı haline gelmiştir. O mescide giderken, gelirken onlara ait sıfatları bir urba gibi sırtına geçirmiş, öyle gelmiş. Diğeri de Müslümanlara ait sıfatlarla kiliseye koşmuştur. Demek oluyor ki bugün galip olan Batı'nın kendisi değil, onlardaki Müslüman sıfatlarıdır.
Mağlup olan da Müslümanlar değil, İslam dini değil, batıdan alıp taklit ettikleri kafir sıfatlarıdır. Bu itibarla da kurtuluşumuz bütünüyle Kur'an'la bütünleşmemize bağlıdır. Allah kalplerimizi, duygu ve düşüncelerimizi Kur'an'a kilitlemeye, Allah'ın rızasına kilitlemeye Rabbim hepimizi muvaffak kılsın inşallah Teala. Değerli kardeşlerim, meşru yolların kullanılması, irşat ve tebliğde meşru ve helal yolların kullanılması mevzu. Tebliğ adamı tebliğ yaparken kullandığı bütün yolların meşru olmasına son derece dikkat etmelidir. Meşru bir hedefe ancak meşru helal yollarla gidilir. Gayrimeşru, haram şeylere, e, gayrimeşru vasıta ve vesileler kullanılarak meşru bir hedefe varılamaz. Bizim hedefimiz haktır. Biz batılın düşmanıyız. Öyleyse hak olan bu hedefe ulaşmak için düşman olduğumuz batılı kullanamayız. Aksi halde kendimizi ve bütün yaptıklarımızı bizatihi kendimiz yalanlamış oluruz. Halbuki hiçbir dava yalan üzerine bina edilemez. Bina edilenler de uzun süre yaşayamaz. Zaten Allah Celle Celaluhu da her zaman İslami hizmette bu yola başvuranların yaptıkları işlerden yümün ve bereket kaldırmıştır. Bereketi kaldırmıştır. Onlar yerinde meydanlarda binlerce insanı toplayıp nutuk atabilirler. Her imkanı değerlendirebilirler. Ancak onların bu zahiren çok büyük gibi görünen kalabalıklarına mukabil özü, sözü doğru. Her ameli ihlas ve Allah'ın rızasına bağlı. Üç Allah erinin gayet mütevazi bir evde küçük bir gruba yaptıkları irşat ve tebliğ kadar bereketli olamaz. Zira birisi bin iken bir olmaya, diğeri ise bir iken bin olmaya namzettir. Değerli kardeşlerim, kalpler Allah'ın elindedir. Rabbimize dua edelim. Allah kalplerimizi Ayaklarımızı da dolayısıyla kaydırmasın. Dillerimizi kaydırmasın. Razı olmadığı şeylerde kullanmaktan bizleri korusun ve muhafaza buyursun. Bütün kardeşlerimizi, bizim dediklerimizi ve diyeceklerimizi insanlara kabul ettirmek, bizim sözlerimizle onların hidayetini hazırlamak doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Kalplere imanı koyma Allah'a ait olduğu gibi sözleri tesir ettirecek olan da O'dur. Dolayısıyla eğer gayemiz insanları doğru yola sevk etmekse, ki içinde bulunduğumuz devir milyarlarca senin ve benim gibi Allah kulları küfür ve dalalet vadilerinde boğulmaktadırlar. Binaenaleyh Peygamber Efendimiz'den sonra aleyhisselam peygamber gelmeyeceğine göre on beş asır sonra Allah Resulü'nün ahlakını ahlak edinerek bu insanlara gerçekleri duyurma vazifesi sana ve bana düşmektedir. Başvurulan yalan ve yalana benzer mübalağalı ifadelerin bu gayeyi tahakkuk ettirmede yararı değil, zararı olacaktır. Biz bize ait vazifeyi yine İslam'ın bize çizdiği çerçeve içinde yapmaya mecbur ve memuruz. Onun için hiçbir zaman İslami hizmet adı altında meşru olmayan bir zemine kaymamamız söz konusu, kaymamız, özür dilerim. İslami hizmet adı altında meşru olmayan bir zemine kaymamız söz konusu olmamalıdır. Hele hele yalan ile doğrunun aynı dükkanda satılan birer meta haline geldiği günümüzde bizler doğru konuşmaya, doğru hareket etmeye, doğruyu do- dosdoğru temsil etmeye mecbur ve mükellefiz. Hissi olmadan tamamen Cenab-ı Hakk'ın rızasına kilitlenen bir kalp ve gönülle muhtaç Allah kullarına hakikatleri duyurarak ahiret hayatlarını kurtarmaya destek verme, yardımcı olma durumundayız. Allah hakkıyla vazifesini yerine getiren salih ve saliha kulları arasına Cenab-ı Hak bizleri de meccanen dahil buyursun. Allah kardeşlerimiz ve istikamet nasip eylesin, rızasından ayırmasın diyorum. Bütün kardeşlerimize Yüce Rabbimden ihlas, samimiyet, vefa, sadakatla şu dünya hayatını ahiret hayatları adına yatırım yaparak son nefeslerini ki muhtemelen her an Azrail kapımızı çalabilir, iman ve şehadetle gidecek şekilde değerlendirmeye Rabbim hepimizi muvaffak eylesin diyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyor. Allah'a emanet ediyorum. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.